Tekrardan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hafta sonlarında kahvaltılarınıza eşlik edecek, beş çaylarında misafirlerinize şipşak hazırlayabileceğiniz enfes sosuyla muhteşem sarımsaklı ekmek tarifi hazırladım. Video sonuna kadar izlerseniz tüm ayrıntılarını kaçırmamış olursunuz. Öncelikle ön mayamızı hazırlıyoruz. Bir su bardağı ılık sütümü karıştırma kabına alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı dolusu insta kuru maya ilave ediyorum ve bir çorba kaşığı dolusu şeker ekliyorum. Mayam ve şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı un ilave ediyorum. Pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hazırladım ve üzerini streçliyorum ve bir on beş dakika mayalandırmayı bırakıyorum. Ön maya işlemini mutlaka yapıyorum arkadaşlar. Eğer işim acele değilse bu işlemi yapmayı özen gösterin. Gerçekten daha güzel sonuç alacağınızı göreceksiniz. Şöyle temiz bir beze örterek on beş dakika dinlendirdim. Ve gördüğünüz gibi şimdi de göreceksiniz üzeri köpük köpük oldu. Harika bir e, ön maya işlemi yaptık. Genelde video çektiğim için, e, işim acele olduğu için ön mayayı yapmıyorum. Ama bugün e, çok acelem olmadığı için ön mayayı yaptım sizler için. Bakın nasıl güzel oldu. Köpüğünü söndürmeden birkaç tur karıştırdıktan sonra artık diğer malzemelerimi ilave edeceğim. üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. bir adet yumurta ekliyorum ve tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Gerçekten ön mayamız harika oldu.
Hamurumuzu yoğurduktan sonra e, mayamızın çabuk gelmesini sağlayacaktır. Ön maya hızlandıracaktır mayalanmasını. Artık unumu ilave ediyorum. Her zaman yaptığımız gibi kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Spatula ile karıştırıyorum. Hamur işlerinde hamurun kıvamı çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel kaliteli bir hamur yoğurursanız o kadar güzel sonuç elde edersiniz. Ayrıntılarına dikkat ettiğiniz sürece gerçekten sizin de Allah'ın izniyle yaptığınız tüm tarifleriniz güzel olacaktır arkadaşlar. Hamurum toparlanmayı başlıyor. Artık e, spatulamı çıkaracağım ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Birden elimi daldırmadım. Öncesinde spatula ile karıştırdığım için daha temiz çalışıyorum. Dilerseniz siz de ya bir kaşık ya bir spatula ile hamurunuzu önce toparlayın. Daha sonra elinizle yoğurmaya devam edin. Videomu kesmiyorum. Bir anda toparlanmış bir hamuru göstermek istemiyorum. Gördüğünüz gibi elimi yapışarak bu şekilde devam ediyorum yoğurmaya. Yapıştı diyerek elini sürekli un ilavesi ederseniz hamurunuz güzel olmaz. Artık tezgahımda alıyorum hamurumu. Siz de bu şekilde tezgahınızı alırsanız daha güzel yoğurursunuz. Gördüğünüz gibi hamurum bu şekilde toparlandı. Çok un serpmedim. En son hamurumun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Bu aşamadan sonra hiçbir şekilde un ilavesi etmiyorum. Bu şekilde kesme kartımla yapışan hamurlarımı alıyorum. Ve şöyle elimle toparlayarak tekrar aynı kabımın içerisine alıyorum. Üzerine hafif bir un serperek Mayalandırmayı bırakıyorum. Üzerine ister streçle kapatın, isterseniz bir poşetin içerisine koyarak ağzını iyice sıkarak saklayabilirsiniz. Önemli olan hava almaması. Üzerini temiz bir bez örterek yarım saat mayalandırıyorum. Hamurum mayalanırken ben sosunu hazırlıyorum. Sos için gerekli malzemem üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum ve iki diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak miktarını çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Aynı şekilde kekiği de bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve bu üçlüyü çok iyi bir şekilde karıştırarak tüm malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyorum. Sosunu mutlaka dinlendirin arkadaşlar. Benim yağım az geldi. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Daha sonra hamurum mayalandı. Çok güzel iki katına çıktı. Ve bu şekilde havasını aldırıyorum. Ve daha sonra tekrar tezgahıma alacağım. Tezgahımı biraz un serperek hamurumu tezgahıma alıyorum. Çok fazla olmamak şartıyla hamurumu yoğuruyorum. Tekrardan. Bu ara işlemler çok önemli. Bu kadar yeterli. Tekrar hamurumu toparlıyorum ve tepsiye alıyorum. Mutlaka tepsinizi yağlı kağıt e, serilmiş olsun. Bunu dikkat edin arkadaşlar. Altını elimle iyice unluyorum. Unladığım taraf altına gelecek şekilde. Bu şekilde aynı kabımla örttüm. Ve tekrar tepsi mayası yaptım. on beş dakika. Mutlaka bu tepsi mayası da çok önemli. En önemli püf noktalarından biri de tepsi mayasıdır arkadaşlar. Bunları es geçmeyin.
Üzerine hafif un serperek elinizle çok bastırmadan açıyoruz. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Yağlı kağıdın üzerine koyup tepsiye koymadan önce merdane ile açıp tepsiye alabilirsiniz. Ama çok fazla ezmemek için ben elimle açtım. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Her tarafına eşit gelecek şekilde hamurumu açtım. Bir kesme aparatıyla hamurumu ortasından kesiyorum. Eğer yoksa bıçakla da yapabilirsiniz. Bu şekilde kare dilimleri kestim. Dilerseniz farklı şekillerde yapabilirsiniz. Üzerine sosumu sürüyorum. Sosumu da aralarına, kestiğim yerlerin aralarına da güzelce sürerek tüm hamurumu sosundan yediriyorum. Bol sürmeye gayret edin. İçerisinde sarımsak var, e, ağzımız kokmaz mı diye tereddüt etmeyin arkadaşlar. Piştiği için hiçbir koku hissetmiyorsunuz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce sosunu sürüyorum. Ve artık aralarına kaşar peyniri dilimleri ekliyorum. iki yüz gram kaşar kullandım. Çocuklar kaşarı çok sevdiği için ben bol kullandım. Dilerseniz yüz gram kaşar da yeterli gelecektir.
Harika bir çörek tarifi, harika bir ekmek tarifi. Adını ne koyarsanız o kadar güzel bir tarif ki eminim favoriniz olacak. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Zilin sesini açarsanız en yeni bildirimlerden önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizin destekleriniz benim için çok önemli. Tarifle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Evet, tüm kaşarlarımı ekledim. iki yüz derece alt üst ayarda ısıtılmış fırına gönderiyorum. Benim fırınım on beş dakikada pişirdi. Lütfen siz dikkatli bir şekilde pişirin. Kontrolü elden bırakmayın. Evet, fırına gönderiyorum. Ve artık ekmeğim pişti. Bir kokusunu gönderebilsem keşke. O kadar güzel kokuyor ki. İlk sıcaklığı gittikten sonra servis edin. Lütfen sıcak sıcak tüketmeye özen gösterin. İçerisinde kaşar olduğu için sıcak tüketildiğinde daha lezzetli olacaktır. Sunum tahtama aldım. Ve artık o güzel muhteşem sonu göstermek istiyorum. Gerçekten efsane bir lezzet. Mutlaka ve mutlaka deneyin. Şiddetle tavsiye ederim. Of of of. Muhteşem, efsane bir lezzet. Çocuklarınızı pizza niyetine de yedirebilirsiniz. Kestiğimiz yerlerden rahatlıkla dilimler ayrılıyor. Çok sıcak ve zor tutuyorum şu an. İçi de tam güzel pişti. Hiç hamur kalmadı.
Küçük küçük dilimler şeklinde kopararak tüketebilirsiniz. Bir efsane tarifin daha sonuna geldim. Yine farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.